Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Bugünkü kadroyu tanıtmadan önce küçük bir hatırlatma yapacağım. İsteyene Bulgar hapı, ateş düşürücü hap da sahiplendirebilirim. Bunun bir tableti 15 lira ve hiprodoksi de var elimde. Bunun bir tanesi de 200 lira. Bunlar artık üretimi durduruldu. Avrupa'dan çok kısıtlı sayılarda getiriliyor. Kuş olan arkadaşa mesela kuş aldınız bir parti, kolinin üstüne bantlarım bunları. Ekstradan bunlara da kargo parası vermemiş olursunuz. Söyleyeyim, bu hayat kurtarıyor abi. Bunlar hayat kurtarıyor. Ateş düşürücü ve bu hiprodoksiler gerçekten çok etkili. Ben hemen kadroyu tanıtayım size. Bakalım. Burada arka tepe bir tane limonumuz var. Kanatları eksik. 1. 1. Çok güzel. Evet, oradan bir mavi çıktı. Güzel bir mavi abiler. Gerdanlı bir mavi 2. Basık bir tane Arap dişi 3. Genç. Kılıç paça. Fiziğine kurbana kurban olduğum. 3. Hızlıdan tanıtayım. Burada bir dumanlımız var. Geç dumanlı. Söküye benzer 4. Burada bir tane yine ibikli dumanlımız var. Perçemli 5. Burada yine dişi bir tane dumanlımız var. Çatalını açmış. Büyük ihtimal oyunlu ama kuşun büyük ihtimal kasada yumurta var. Öyle görünüyor. Beli genişlemiş, bakın kanatlarını düşürmüş. 6. Doğru değil mi? 6. kuş nerede? Burada limon. 6. İbikli bir tane daha Arap çıktı dışarı. 7. Oyunlu abiler o kuş. Burada yine perçemli bir tane dumanlımız var. 8. Burada başka. Burada bir tane mavimiz var. 9. Burada güzel bir ballımız var. 10. Dişi. Burada yine arabamız var. Dişiye benzer. Kanatların arasında makas var. Oyunlu 11. Burada sütümüz var, bir tane süt beyazımız. 12. Başka da. Heh. Bir tane şurada benim çektiğim bir tane Arap var. Bu da oyunlu. İyi oyunludur bu da. 13. Hayvan yoğun tüyde. Yoğun tüyde.
Kadromuz bu abiler. Bakın kuşlara. Yakından bakın kuşlara. 13 tane kuş var burada. Dumanlar, ballılar, Araplar, süt beyazlar, limonlar, şekerliler, ballılar, Araplar hepsi var abiler. 13 tane kuş var burada. Sarı göz dumanlının güzelliğine bakın. Ön perçem hemen önümde. Yine gök mavi var orada, çok güzel gerdanlı. Abiler kuşlarımız güzel ya. Basık arabamız efsane. Perçemli arabamız erkek efsane. Bu oyunlu ama hayvan kızmış galiba, göstermiyor oyununu. Mesela oyunlu olduğunu biliyorum ben bunun. İyi oyunlu hem de, iyi oyunlu. Az değil, iyi oyunlu. 13 tane kuş var. Bunlara kaç lira diyelim? Hadi siz söyleyin. Hadi siz söyleyin. Abiler bunların hepsi hızlı gitsin diye söylüyorum. Bakın hızlı gitsin diye söylüyorum. Bunların hepsi sadece 1000 lira. 1000 lira. Dediğim gibi isteyen olursa da ilaçları da kolinin üstüne bantlarım, gönderim ekstradan ilaç için kargo parası da vermemiş olursunuz. Ben biraz fazla aldım. Durum bu. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.